Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza ikinci ünite konularıyla devam ediyoruz. İlk konumuz kareköklü ifadeler. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Aşağıda alanları verilen karelerin çevrelerinin uzunluklarını bulunuz demiş. Çocuklar, alanı verilen karelerin bir kenar uzunluğunu bulmak için alanı olan sayıyı için hangi doğal sayının karesidir sorusunu sorarız. Yani 36 hangi doğal sayının karesidir? 6'nın karesidir. Dolayısıyla bir kenarımız 6 santimetre olur ilk karemizde. Çevre uzunluğu bulunurken de 4 eşit kenarı vardır. 4 çarpı 6'dan 24 santimetre olur. İkinci karemizde alanımız 144. Hangi sayının karesi 144'tür? 12'nin karesi 144'tür. O zaman karenin bir kenar uzunluğu 12 santimetre. 4 ile 12'yi çarptığımızda da çevresini 48 santimetre olarak buluruz. Üçüncü karemizde alanı 100 santimetre kare. Hangi doğal sayının karesi 100'dür? 10'un karesi 100'dür. O zaman bir kenarımız 10 santimetre. Çevremizde 4 çarpı 10'dan 40 santimetredir. 64 santimetre karelik alana sahip olan karenin bir kenarını bulmak için 64 hangi doğal sayının karesidir? 8'in karesidir. Dolayısıyla bir kenarı 8 santimetredir. Çevre uzunluğu da 4 çarpı 8'den 32 santimetre olarak bulunur. İkinci çalışmamızda ise sayılarını kareli alanda verilen sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Eksi 1 tam 1 bölü 3 sayısı. Bakın eksi 1 tamı var. Yani sıfırdan eksi 1 tama geleceğiz. Sonra kesir kısmını paydasına bakacağız. 3. Eksi 1 ile eksi 2'nin arasını 3 parçaya böleceğiz. Payı kadar daha ilerleyeceğiz. Eksi 1 tamdan sonra bir parça daha ilerlediğimizde burası eksi 1 tam 1 bölü 3'ün bulunduğu noktadır. 3 bölü 2 noktası pozitif bölgede. Bakın paydaya bakıyoruz 2. Aralıkları 2 eşit parçaya bölüyoruz şu şekilde. Sonrasında da 3 parça ilerliyoruz sıfırdan başlayarak. 1, 2, 3 parça ilerlediğimizde 3 bölü 2'nin bulunduğu nokta burasıdır. 5 bölü 6 sayısının yerini bulmak için basit kesir olduğundan, yani payı paydasından küçük ise 0 ile 1'in arasındadır. 0 ile 1'in arasını paydamızdaki sayıya, yani 6 eşit parçaya bölüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 çizgi atarak 6 eşit parçaya böldük. Sıfırdan başlayarak 5 birim ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Birim ilerlediğimizde burası 5 bölü 6 rasyonel sayısının bulunduğu noktadır.
Üçüncü çalışmamızda aşağıdaki rasyonel sayıların ondalık gösterimlerini yazınız demiş. Çocuklar paydalarını 10, 100, 1000 şeklinde genişletebiliyorsak direkt genişletip paydayı 10, 100, 1000 haline getiriyoruz ya da ne yapıyoruz? Payı paydaya bölüyoruz. 2 bölü 5'i 2 ile genişlettiğimizde 4 bölü 10 olur. Yani paydamız 10 olur. Ondalık gösterim yazarken tam kısmında tamı yok. 0 tam yazıp virgül yazarız. Onun bir sıfırı var. Virgülün sağ tarafında bir basamak olacak. Payımızdaki sayıyı da 4'ü de buraya yazacağız. 0 tam 10'da 4 olarak gösteririz. Eksi 23 bölü 8 ifadesini de yine 8'i 125 ile çarptığımızda 1000 olduğundan 125 ile genişletiriz. Sayımız negatif. 125 ile 8'i çarptığımızda 1000. 125 ile 23'ü çarpacağız. Şimdi de paya yazacağız. Bir kenarda çarpalım. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. 3 kere 1 3. 2 kere 5 10, elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. 2 kere 1 2. 5, 7, 8, 2. 2875. Şimdi bunu ondalık gösterim olarak yazalım. Şuraya eşittir diyelim. Eksi olacak. Bakın burada 1000'in 3 tane sıfırı var. Dolayısıyla virgülün sağ tarafında 1, 2, 3 basamak olacak. 2875'i buraya 875 virgülün sağında kalacak. 2 de tam kısma yazılacak şekilde yazıyoruz. Eksi 2 tam 1000'de 875 olarak yazılır. 2 bölü 3. Bakın paydamız 3. Paydamızı genişleterek 10, 100, 1000 yapamayacağımız için payını paydasına bölerek ondalık gösterime çevireceğiz. Yani 2'yi 3'e böleceğiz. 2'de 3 yok. 2'nin yanına 1 0 yazalım. Bölüm kısmına da 1 0 ve virgül yazıyoruz. 20'de 3 6 kere var. 6 kere 3 18. 20'den 18 çıktı 2. Kalan varsa bölmeyi devam ettirebilirim. 1 0 yazıyorum şimdi. 20'de 3 yine 6 kere. 6 kere 3 18. Yine 2 kaldı. Bu şekilde devam edecek. 6 6 6 olarak gidecek. İşte bunu da devirli ondalık gösterim olarak gösteriyoruz. Yani 0 tam 10'da 6 yazıyoruz. 6'nın üstüne devir işareti koyuyoruz. 6 6 6 şeklinde sonsuza kadar devam eder. Eksi 8 bölü 15 ifadesinde yine 15'i genişleterek ya da sadeleştirerek bu kesri 10, 100, 1000 yapamadığımız için payını paydasına bölüyoruz. Sayımız negatif olacak. Şimdi 8'i 15'e bölelim. 8'de 15 yok. 8'in yanına 1 0, bölüm kısmına da 0 virgül yazıyoruz. 80'de 15 5 kere var. 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 1 5, 2 de elde 7, 75. 80'den 75'i çıkardık. 5 kaldı. Kalan varsa bölmeyi devam ettirebilirim. Kalanın yanına 1 0 yazarak 50'de 15 3 kere var. 3 çarpı 15 45. Yine 5 kaldı. Yine bir 0 yazıyorum. 50'de 15 3 kere. 3 kere 15 yine 45. Bu şekilde devam edecek. Burada eksi 0 tam yazdıktan sonra virgül koyuyoruz. 5 yanına da 3 yazıyoruz. Yani 53. Ama burada 3 sonsuza kadar gittiği için 3'ün üstüne devir işareti koyuyoruz. Eksi 0 tam %53 3 devirli şeklinde de okuyoruz. Dördüncü çalışmamızda ondalık gösterimleri verilen rasyonel sayıları yazınız demiş. Evet, burada eksi 5 tam onda 8. Eksi 5 tam yazdıktan sonra kesir çizgimizi çekiyoruz. Bakın virgülün sağ tarafında bir basamak var. Paydamız 10 olacak. 1 0 olacak yani 1'in. Payımıza da virgülün sağ tarafındaki 8'i yazıyoruz. Eksi 5 tam 8 bölü 10 şeklinde gösteriyoruz. Tabi sadeleştirme de yapabiliriz payla payda arasında. 33 tam %45'i de yine 33 tam kısma yazıldıktan sonra kesir çizgimizi çekiyoruz. Virgülün sağ tarafında iki tane basamak var. Paydamız 100 olacak. 45'i de payımıza yazacağız. 4 tam onda 7, 7 devirli. Devirli olduğu zaman sayımızın virgülü ve deviri yokmuş gibi bir kesir çizgisi çekiyoruz ve 47 olarak yazıyoruz. Bakın sayımızın virgülü ve devirini görmüyoruz. Üstü boş olan kısmı çıkarıyoruz. 4'ü 47'den çıkarıyoruz. Paya yazıyoruz. Paydaya da virgülün sağ tarafında devreden kadar, bakın burada bir tane devreden sayı var, 9 yazıyoruz. 47'den 4 çıktı. 43 bölü 9. 43 bölü 9 şeklinde rasyonel sayıya dönüştürmüş oluyoruz. Evet, burada sayımız negatif olacak. Bu eksi yazalım buraya. Kesir çizgimizi de çekelim. Sayımızın virgülü ve deviri yokmuş gibi payımıza tamamını yazalım. 325. Eksi diyelim. Sonra bakın üstü boş olan kısmı çıkaralım. 32'yi bölü diyelim. Virgülün sağ tarafında devreden kadar bir tane devreden var 9. Devretmeyen kadar da 0 yazalım. Eksi 325'ten 32'yi çıkaralım. Paya yazalım. 5'ten 2 çıktı 3. 2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıktı 9. Buradan bir onluk aldık. 2. 293 bölü 90 olur. Eksi 293 bölü 90'dır. Rasyonel sayı gösterimi. Evet, 5. çalışmamızda aşağıdaki sayı doğrusunda eksi 2 ile 1 noktaları arası 9 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre K ile gösterilen noktaya karşılık gelen rasyonel sayının ondalık gösterimini bulunuz demiş. Çocuklar tam sayılarda yani sayı doğrusunda eksi 2 ile 1 arasında hangi sayılar vardır? Eksi 1 vardır ve 0 vardır. Ve bunların arasında bakın 1, 2, 3 aralık vardır.
3 aralık olacak. Şimdi burada kaç parçaya bölünmüştü? 9 eş parçaya bölünmüştü. 9'u 3 aralığa bölersek her bir aralık 3 birim olacak. Yani bu parçalardan 3 parça olacak. O zaman biz 1, 2, 3 parça geldikten sonra buraya ne yazacağız? Eksi 1 yazacağız. 1, 2, 3 parça geldikten sonra buraya 0 yazacağız. 1, 2, 3 parça geldik. Zaten 1 yazılmış. K eksi 1'dir. Rasyonel sayının ondalık gösterimini yazın demiş. Eksi 1'in ondalık gösterimi yazılırken ne diyeceğiz? Eksi 1 tam onda 0 şeklinde yazacağız. K eşittir eksi 1 tam onda 0 olarak gösterilebilir. Evet, gelelim alıştırmalarımıza. Birinci alıştırmamızda aşağıda verilen doğal sayıların tam kare pozitif tam sayı olup olmadığını belirtiniz demiş. Tam kare pozitif tam sayı demek bir tam sayının karesi olan sayılar tam kare pozitif tam sayıdır. Örneğin 9. 9 eksi 9 eksi 3'ün karesidir. Aynı zamanda artı 3'ün karesidir. Dolayısıyla bir tam sayının karesi olan 9 tam kare sayıdır. Buraya tam kare diye yazalım. Şöyle de yuvarlak içine alalım. 64 hem eksi 8'in karesidir hem de 8'in karesidir. Artı 8'in. Dolayısıyla bir tam sayının karesi olduğu için bu da tam kare bir sayıdır. 80 herhangi bir tam sayının karesi olarak yazılmaz. Yani karesi değildir. Dolayısıyla tam kare sayı değildir. 121 eksi 11'in ve 11'in karesidir. Dolayısıyla tam kare bir sayıdır. 60 herhangi bir tam sayının karesi değildir. 144 eksi 12'nin karesi ve artı 12'nin karesidir. Dolayısıyla tam kare bir sayıdır. İkinci sorumuzda alanı 289 metrekare olan karenin çevresinin uzunluğunun kaç metre olduğunu bulunuz demiş. Karenin bir kenarına A dersek alanı nedir? A karedir. Bir kenarının karesi karenin alanını verir. Alanı 289 ise A kare 289'a eşittir. Şimdi biz bir kenarını bulacaksak eğer çocuklar her iki tarafında karekökünü alırız. Eşitliğin her iki tarafında karekökünü aldık. A kare kareyi bulmuş. Bakın A kare kareyi bulan çıkar. A olarak karekökün dışına çıkar. 289 yerine de karekökün içerisinde 289 17 ile 17'nin çarpımıdır. Yani 17'nin karesidir. O da ne olacaktır? Kareyi buldu 17, karekökün dışına çıkacaktır. Dolayısıyla karemizin bir kenar uzunluğu 17 metredir. Çevre uzunluğu bulunurken de 4 eşit kenarı vardır. Bir kenarı 17, 4 ile 17'yi çarptığımızda 68 metre olur.
Evet, üçüncü çalışmamızda aşağıda verilen eşitliklerde noktalı yerlere gelmesi gereken sayıları bulunuz demiş. Karekök 81. 81'i biz karekökün içinde 9'un karesi yazarsak kareyi buldu 9, karekökün dışına çıkar. 9 olarak çıkar. Yani karekök 81 9'a eşittir. Karekök 100, 100'ü biz 10'un karesi yazarsak 10 kareyi buldu, karekökün dışına çıkar. Karekök 196'yı 196 yerine biz 14'ün karesidir 196. 14'ün karesi yazarsak 14 kareyi buldu, karekökün dışına çıkar. Yani karekök 196 14'e eşittir. Karekök 400. 400 yerine 20'nin karesi yazarsak 20 olarak karekökün dışına çıkar. 625 25'in karesidir. 25 kareyi bulur ve karekökten kurtulur. Karekök 900, 900 30'un karesidir. 30 kareyi buldu, karekökten kurtuldu. 30 olarak yazarız. Dördüncü sorumuz aşağıdaki kareköklü ifadeleri verilen sayı doğrusu üzerinde gösteriniz demiş. Karekök 36, 36 yerine karekökün içinde 6'nın karesi yazarsak 6'nın karesidir 36. 6 kareyi buldu, karekökten kurtuldu. Yani 6'ya eşittir. Eksi karekök 64 de eksi karekök içerisinde 64 yerine 8'in karesi yazarsak, bakın karekökün önünde eksi var, yazacağız. 8 de kareyi buldu, karekökün dışına çıkar. Eksi 8'e eşittir. Karekök 49. 49 7'nin karesi olduğu için 49 yerine 7'nin karesi yazıyoruz. 7 kareyi buldu, karekökten kurtuldu. Bu da 7'ye eşittir. Sayı doğrusunda 6'nın bulunduğu nokta 0'ın sağ tarafında, şuraya 6 diyelim. Tabi bu 6 karekök 36'dır. Karekök 36'nın yeri burası. 7'nin yeri 6'nın sağ tarafında, şuraya 7 diyelim. Burası da karekök 49'un bulunduğu nokta. 8'in eksi 8'in bulunduğu nokta da 0'ın sol tarafında. Buraya eksi 8 yazalım. Burası da eksi karekök 64'ün bulunduğu noktadır. Beşinci sorumuzda karekökünün değeri 7 ile 8 arasında olan kaç farklı pozitif tam sayı vardır demiş. Karekökünün değeri 7 ile 8 arasındaysa 7'yi karekökün içine atıyoruz çocuklar. 7'nin karekökün içine girmesi nasıl oluyor? Bir sayıyı karekökün içine atacaksak o sayıyı kendisiyle çarpıyoruz. 7 kere 7 49. 7 karekök 49'a eşittir. 8'i de karekökün içine atıyoruz. Kendisiyle çarp 8 kere 8 64. Karekök 64'e eşittir. Şimdi bakın burada karekök 49 ile yani 7 ile karekök 64 yani 8 arasındaki Pozitif tam sayıları yazarken karekök 50, karekök 51, bu şekilde karekök 63 yazarız. Peki kaç tane vardır? Bakın çocuklar, iki sayı arasında kaç tane tam sayı olduğunu bulmak için ne yapıyoruz? 49 ile 64 arasında kaç tane tam sayı vardır? Aralarındaki farkı buluyoruz öncelikle. 64'ten 49'u çıkarıyoruz. Aralarındaki fark 15. Bunların aralarındaki sayıları sorduğu için 49 ile 64'ü dahil etmiyoruz. Yani 15'ten 1 çıkarıyoruz ile dediği için 14 tane vardır diyoruz. 14 tane pozitif tam sayı vardır. 7 ile 8 arasında karekökünün değeri 7 ile 8 arasında olan. Evet, geldik aşağıda verilen kareköklü ifadelerin hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu bulunuz demiş. Bunu şöyle bir alalım yukarıya. Karekök 98. Şimdi bu kareköklü ifadenin hangi doğal sayılar arasında olduğunu bulmak için 98'den önceki tam kare sayımız nedir? Onu yazmamız lazım. 98'den önceki tam kare sayımız 81'dir. 98'den sonraki tam kare sayımız da 100'dür. Bunları karekök içine alıyoruz. Karekök 98, karekök 81 ile karekök 100'ün arasındadır. Karekök 81 9'a eşittir. Karekök 100 10'a eşittir. Demek ki bu sayı 10 ile 9 arasında. Şuraya yazalım. 9 ile 10 arasında. Evet, karekök 130. 130'dan önceki tam kare sayımız 121'dir. 11'in karesidir. 130'dan sonraki tam kare sayımız da 144'tür. 12'nin karesidir. Karekök içine alalım bunları. Karekök 121 11'dir. Karekök 144 12'dir. Bakın karekök 130 da 11 ile 12 arasındadır. Karekök 19. 19'dan önceki tam kare sayımız 16. 19'dan sonraki tam kare sayımız 25. Bunları karekök içine alalım. Karekök 19, karekök 16 ile karekök 25 arasındadır. Karekök 16 4'tür. Karekök 25 de 5'tir. O zaman bu sayı 4 ile 5 arasındadır. Karekök 7. Karekök 7'den önceki tam kare sayımız nedir? 4'tür. Sonraki de 9'dur. Karekök içine alalım. Karekök 4 2'ye eşittir. Karekök 9 da 3'e eşittir. O zaman bu sayımız 2 ile 3 arasında. Karekök 73. 73'ten önceki tam kare sayımız 64. Sonraki tam kare sayımız 81. Karekök içine aldık. Karekök 64 8'dir. Karekök 81 9'dur. O zaman karekök 73 8 ile 9 arasındadır.
Karekök 202. 202'den önceki tam kare sayımız 196. Şuraya 196 yazalım. 202'den sonraki tam kare sayımız 225. 196'yı karekök içine alalım. 225'i karekök içine alalım. Karekök 196 14'e eşittir. Karekök 225 15'e eşittir. Karekök 202 de 14 ile 15 arasındadır. Karekök 43. 43'ten önceki tam kare sayımız 36. Sonraki tam kare sayımız 49. Karekök içine alalım. Karekök 36 6'dır. Karekök 49 da 7'dir. O zaman bu sayımız 6 ile 7 arasındadır. Karekök 113. Karekökün içindeki 113'ten önceki tam kare sayımız 100. Sonraki tam kare sayımız da 121. Karekök içine alalım. Karekök 110'dur. Karekök 121 de 11'in karesi olduğu için 121. Karekök 121 11'dir. O zaman 10 ile 11 arasındadır diyoruz. Evet, geldik karekök 286'ya. Çocuklar, 286'dan önceki tam kare sayımız 256'dır. Sonraki tam kare sayımız da 289'dur. Karekök içine alalım. Karekök 256 16'nın karesi olduğu için 256. Karekök 256 16'dır. Karekök 289 da 17'dir. O zaman karekök 286 16 ile 17 arasındadır diyoruz. 7. sorumuza geldik. Alanı 180 metrekare olan karenin bir kenarının uzunluğunun metre cinsinden hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulunuz demiş. Ne demiştik? Bir karenin alanı bir kenarının karesidir. Burada karenin bir kenarına A dersek alanı nedir? A karedir. O da 180 metrekareymiş. 180'e eşitmiş. Bir kenarını bulmak için bu karenin bu eşitlikte her iki tarafı da karekök içine alırız. A kare karekökün dışına A olarak çıkar. A'ya eşittir. 180 de karekökün içinde kalsın. Bakın bir kenarımız 100, karekök 180 metreymiş. Peki bu karekök 180 hangi iki doğal sayının arasındadır? Çocuklar 180'den önceki tam kare sayımız nedir? 169. 180'den sonraki tam kare sayımız da 196. Karekök için alalım bunları. Karekök 169 13'tür. Karekök 196 14'tür. Karekök 180 13 ile 14 doğal sayıları arasındadır.
Evet. Geldik 8. çalışmamıza. Burada ne demiş? Sayılarına en yakın tam sayıları tahmin ediniz ve tahminlerinizi hesap makinesi kullanarak kontrol ediniz demiş. Bakın karekök 250. Evet, hesap makinesi kullanacağız tabi. Tahmin edecek olursak 256 16'nın karesidir. Karekök 250 de 16'ya yakındır. Şöyle yapalım. Karekök 39, 39 36'ya yakındır. Yani 6'nın karesi 36'dır. Karekök 36 da 6'dır. 6'ya yakındır. Karekök 128 121'e yakın 128 tam kare olan sayılardan 121 11'in karesidir. Dolayısıyla 11'e yakındır. 195 karekök 195'te ne demiştik? 196 14'ün karesidir. Bu da 14'e yakındır. Bunları tek tek şimdi gösterelim çocuklar. Bakın 250'den önceki tam kare sayımız 225. 250'den sonraki tam kare sayımız 256. Bunları karekök içine alırsak 220, karekök 225 15'e eşittir. Karekök 256 16'ya eşittir. 15 ile 16'nın arasındadır. Peki 250 256'ya mı yakın? 225'e mi yakın? Bakın 250 ile 256 arasında 6 fark var. 250 ile 225 arasında 225 fark var. 6. Dolayısıyla ne diyeceğiz? 16'ya yakındır diyeceğiz. Diğerine bakalım. Karekök 39 tam kare sayılardan 36 ile 49 arasındadır. Karekök 36 6'dır. Karekök 49 7'dir. 6 ile 7 arasındadır. Peki hangisine daha yakındır? 39'dan 36'yı çıkarın 3. 49'dan 39'u çıkaralım 10. Burada 10 fark var. Burada 3 fark var. Dolayısıyla 6'ya yakındır. Karekök 128. 128 tam kare olan 121'in 121'den sonra gelir. Sonrasında da 128'in sonrasında da tam kare 144'tür. Karekök içine aldığımızda 121 11'in karesidir. Karekök 121 11'e eşittir. 144 karekök 144 de 12'ye eşittir. 11 ile 12 arasındadır. Peki hangisine yakındır? 128'den 121 çıkar 7 fark var. 144'ten 128'i çıkardığımızda 16 fark var. 11'e yakındır. Karekök 195.
Ten sonra ne var? Karekök, yani 196 tam karesi var. Önce de 169 tam kare var. Karekök içine alırsak karekök 169 13'tür. Karekök 196 14'tür. 13 ile 14 arasındadır. Bakın 196 ile 195 arasında bir fark var. Dolayısıyla 14'e yakındır diyoruz. Evet, tahminlerinizi hesap makinesi kullanarak kontrol ediniz demiş. Sizler de hesap makinesiyle kontrol edebilirsiniz. Bu konuyu burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.